Çocuğu programlama şansın yok. Çocuğun programını yaratıcısı yapmış. Anne ve baba olarak küçük yaştan itibaren çocuklarımızı programlamaya çalışıyoruz. Benim çocuğum şöyle olacak. Abi yapamazsın sen. Bir çoban var. Bizim anne babalarımız da öyleydi Hüseyin. Müdahale etmeleri gerektiği yerde ederlerdi. Abi çok net. Siyah beyaz. Ama bugün anne babalar çok söylüyorlar. Oğlum okuman lazım. Hadi yakışıklım. Ne söylediklerini kendileri de bilmiyor. Bizim anne ve babalarımız da bir yanlış yaptığımızda öyle bir meydana çıkışları vardı ki o duruş. Numara yok, üç kağıt yok, pedagoji yok. Diyor ki çocuk uçurumun kenarında, benim müdahale etmem lazım. Biz programcı değiliz. Biz çocuklarımızın kaderini belirleyen haşa insanlar değiliz. Sen psikolog değilsin. Şimdi bugün anne baba psikolog, pedagog, eğitimci, öğretmen.
Moskito kitabın katkılarıyla Bu Çağda Aile Olmak başlıyor.
Kıymetli dostlarım, öncelikle hepinizi her zaman olduğu gibi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Rabbime hamdü senalar olsun. Bu çağda aile olma programımızın yirmi dokuzuncusunda siz kıymetli dostlarımızla beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bismillah dedik, birinci programla başladık. Evet, farklı konular, aile dedik, çocuk dedik, evlilik dedik, gençler niye evlenmiyor dedik. Babalara yüklendik, bazı programlarda annelerimize efendim yüklendik. Gönlümüzden geçenleri hep aktarmaya çalıştık. Derdimiz var. O derdimizi siz kıymetli dostlarımızla paylaşıyoruz. Baştan itibaren, ilk programlarımızdan itibaren bu programı yapma nedenlerimizi sizlere aktarmıştık. Tekrar etme anlamında değil. O derdimizi paylaşıyoruz. Bazen efendim farklı yorumlar da gelebiliyor. Bunu niye böyle söylüyorsunuz? O öyle değil. Sitem ediyorlar, kızıyorlar. Efendim aşağıya ağır yorumlar da yazabiliyorlar. Canları sağ olsun. İşte geçen haftalarda nafakayla ilgili söylediğimiz konularla, efendim Diyanet'in bir hutbesi üzerinden zina ile ilgili söylediğimizde, gençlerin erken yaşta evlendirmesiyle ilgili söylediğimiz bir cümlede, babalarla ilgili konuştuğumuzda hocam annelerin suçu yok mu? Annelerle ilgili konuştuğumuzda babaların suçu yok mu? Gençlere konuşuyoruz hocam anne baba, annelere konuştuğumuzda hocam bu çocukları, gençleri ne yapacağız? Onlara niye konuşmuyorsunuz diyorlar. Tabii her bölümde her şeyi anlatmak mümkün değil. Bu bir serüven, uzun bir yolculuk. Her bölümde dilimiz döndüğünce bazı konulara değiniyoruz. Netice itibariyle bizi seven, değer veren, önemseyen, bizi dinlemek isteyen dostlarımıza buradan bir mesaj veriyoruz. Sosyal medya aracılığıyla bu programlar size ulaşması hasebiyle tabii ki herkese ulaşabiliyor, dinlen, dinleyebiliyorlar. Ama anlattıklarımızı beğenmek zorunda değilsiniz. Anlattıklarımızı dinlemek zorunda değilsiniz. Hoşunuza Gitmeyebilir. Yani herkesin hoşuna, seksen milyon insanın hoşuna gidecek şekilde burada bir konu seçmemiz ve anlatmamız zaten mümkün değil. Netice itibariyle bir duruşu olan, değerleri olan, inandığı ilkeleri olan bir insanız. yirmi beş yıldır eğitim camiasında konuşan ama hepsinin ötesinde anlattığı ve söylediği her kelimenin hesabını Rabbine vereceğini bilme şuuruyla hareket etmeye çalışan bir kardeşiniziz. Onun için kimin hoşuna gider, kimin hoşuna gitmez? Acaba bu cümlemiz hanımefendilerin hoşuna gider mi? Bu ifademiz beyefendilerin hoşuna gider mi? Şu kesim acaba alınır mı? Bu kesimin efendim hassasiyetine dokunmuş olur muyuz gibi böyle çok ince hesaplar falan da yapmadığımızı da burada belirtmek istiyorum. Yaptığımız tek bir hesap var. Anlattıklarımızın, söylediklerimizin Rabbimiz nezdinde, Rabbimizin huzuruna çıktığında neyle karşılaşabileceğimizi görebildiğimiz öngörüler çerçevesinde ifade etmek. Yani Rabbim ne der? Tabii burada da e, bilmiyoruz tabii ki ama e, bildiğim kadarıyla, kendi efendim görebildiğim kadarıyla ifadelerimizi, söylemlerimizi Rabbimizin hoşuna gidecek şekilde söylemenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Yoksa e, burada kimseyi memnun edemeyeceğimizi de biliyoruz değil mi Hüseyin? Memnun etme şansımız var mı herkesi?
Kimseyi yüzde yüz memnun etmek e, kolay değil hocam.
Tabii memnun olanları da memnun yani değil mi? Memnun edemiyoruz, evet.
Evet. Aynen öyle hocam. Hocam e, şimdi bu girişinizden sonra tabii ki de birçok işlediğimiz konuları da saydınız ama yine bugün önemli konulardan bir tanesini konuşalım istiyoruz. E, tabii çocuk eğitimine geçtiğimiz haftalarda biraz evlenme üzerine konuşmuştuk. Evlilik üzerine konuşmuştuk.
Eğlenme gibi algılandı.
Ha, evlenme üzerine e, konuştuk.
Evlenme. Evlenme.
Şimdi hocam evlendiklerini varsayalım, artık çocukların olduğunu varsayalım. Şimdi çocuklara bakıyoruz hocam, çocuk eğitiminde anneler babalar son zamanlarda daha çok eğiliyor. Daha kaliteli eğitim üzerine eğiliyorlar.
Evet.
E, fakat yıllar yıllar geçiyor. Sonrasında baktığınız zaman e, hatta kendi kardeşimle falan da bunu gözlemliyorum hocam. Geçmişe dair konuştuğunuz zaman yine anılar kalıyor.
Anılar.
O eğitimler eğitimler hiç konuşulmuyor hocam. Anne babayla, aileyle yaşadığın anılar konuşuyor. Onların iz bıraktığını görüyoruz.
Ya.
O yüzden biz bugün biraz bunun üzerine, bunun önemi üzerine konuşalım istiyoruz hocam.
Şimdi tabii yine ifrat ve tefrit arasında gidip geliyoruz. Bir tarafta kendi anne babalarımızı ve bizden önceki büyüklerimizin yetişme tarzlarına dönüp baktığımızda anne babalar dışarıdan uzaktan baktığın zaman saldım çayıra Mevlam kayıra gibi bir gör, görüntü var. Yani sabah kalkıyoruz, okula gidiyoruz, okuldan geliyoruz, işte dışarı çıkıyoruz, top oynuyoruz, eğleniyoruz, dolaşıyoruz. İşler var, görevler var, sorumluluklar var. Hani mesela bin dokuz yüz elli, altmış, yetmiş, seksen, doksanlı yıllar, hatta iki binli yılların başlarına kadar belki Dönüp bir çocuğun yirmi dört saatini kameraya alsak anne babayı çok nadir görürüz. Sofrada görürüz, akşam işte evde görürüz. Gün içerisinde anne baba çocuğun hayatında yok. Yani dört beş yaşında bir çocuk dışarıda oynarken sağda solda çocuklardan başka kimse yok. Okulda çocuklardan başka kimse yok. Efendim hayatın içerisinde, o gün içerisinde çocuk bir yerlere gittiğinde sadece dört beş yaşlarında değil sekiz, on, on bir, on iki, on üç yaşlarında baktığımız zaman o çocukların o gününü çektiğimiz zaman gün içerisinde anne babayı neredeyse göremiyoruz. Yani okulda da göremiyoruz, okul çevresinde de göremiyoruz, parklarda, bahçelerde de göremiyoruz, sokaklarda da göremiyoruz, apartmanın önünde de göremiyoruz, parti binaların etrafında da göremiyoruz, göremiyoruz. Yani hayatın içerisinde çok fazla anne babaları görme şansımız yok. Şimdi oradan baktığımız zaman, bugünkü bakış açısıyla baktığımız zaman deriz ki ya bu anne babalar ne kadar duyarsızlarmış, ne kadar vurdum duymazlarmış, ne kadar çocuklarına değer vermemezlik, değersiz görüyorlarmış. Hani çocuk dışarıda oynuyor, geziyor, dolaşıyor, okula gidiyor, geliyor. Ya ne yapıyor, ne ediyor bizim çocuk, kimlerle arkadaşlık yapıyor? Ya da ona vermemiz gereken bazı eğitimler var. İşte üç yaş eğitimi, beş yaş eğitimi, altı yaş eğitimi falan. Baktığımız zaman bunların hiçbir tanesinin dışarıdan baktığımız zaman ama Hüseyin olmadığını görüyoruz. Şimdi gelelim iki bin yirmili yıllara, iki bin yirmi beş yılı içerisindeyiz. Bugüne baktığımız zaman da <laughs> yani iki, üç, dört, beş yaşında özellikle okul öncesi çocuklara, ilkokul çocukların hayatına baktığımızda yirmi dört saati, yirmi üç saatinde neredeyse anne var, baba var. Yani hocam nasıl oluyor? Yatarken de beraber yatıyorlar. Aynı odada yatıyorlar. Yani hani abartı değil yani o yaş grubuna kadar neredeyse. O da şimdi düşün, uzmanlar çıkıyor. Bir sürü uzman sosyal medya hesaplarından bunları anlatıyorlar. Ne diyorlar? İşte artık çocuklarınızın odalarını ayırın. üç yaşında, dört yaşında, beş yaşında ayırın. İşte beş yaşlarına kadar kalmasın. İşte çocuk sizinle beraber aynı odada yatmasın demek zorunda kalıyorlar. Nasıl ayıracak? Sevgiyle, onun kişiliğine, şahsiyetine zarar vermeden çocukla anne baba odasını nasıl ayıracağıyla ilgili psikolojik, pedagojik eğitimler veriyorlar, seminerler veriyorlar, söylemlerde bulunuyorlar. Yani bugün mükemmel anne ve babalar var. Harikalar baktığımız zaman. Çocuk parka gidiyor, anne bir tarafta, baba bir tarafta, böyle korumalar oluyor ya şimdi bazı işte milletteki bakanların, üst düzey yöneticilerin ya da zengin iş adamları da kendilerine koruma tutuyorlar. Sanatçılar bir yere gittiklerinde sağında solunda bodyguardlar gibi. Çocuğa bakıyorsun üç yaşında dört yaşında çocuk, anne bir tarafta baba bir tarafta, biri orada biri orada, ellerinde telefon, her anlarını çektikleri, efendim her şeyleriyle ilgilen, düştüğü anda hemen tutup e, elinden kaldırdıkları, üstü başı kirlenmesin diye her şeyi yaptıkları, kaydırağa çıkarken yorulmasın diye babanın e, alıp çıkarttığı, kayarken yere düşmesin diye annenin önde, salıncakta biri arkadan hafif sallarken baba önde tutmaya <laughs> çalışıyor falan falan falan.
Abartıyor gibi geliyor ama saha ortada, yani alan ortada, bir parka gidin, anne ve babaların halini görün. Okula götürüyor, okulun önünde bekliyor, anaokulunda çıkana kadar bekliyor, çıkışta bekliyor, alıyor, götürüyor, yediriyor, içiriyor, dolaştırıyor. Beraber, beraber, beraber. E, baktığımız zaman, bu pencereden baktığımız zaman bunlar mükemmel anne baba gibi görünüyorlar. Bizim anne babalarımıza baktığımızda hayatımızın hiçbir alanında yokmuş gibi görünüyorlar. Onlar iyi değil diyoruz. Ama gelip bugün anne ve babalarımızın yetiştirdikleriyle bugün bizim çok bilen ve eğitimi çok üst düzey kullanmaya çalıştığını zanneden, e, pedagojik olarak, psikolojik olarak çocuk eğitimini çok iyi bildiğini zanneden e, bu dönemin anne ve babaların yetiştirdiği çocuklara baktığımız zaman arada da farkı çok net olarak görebiliyoruz kıymetli kardeşim. Bunları niye söylüyoruz? Bugün anne babalar, bakın bu cümle çok önemli, kendilerini bu son dönemlerde robotik kodlamalar, işte bilgisayar programcılıkları, şimdi babalar da ilgileniyor, yeni nesil anne babalar, herkesin elinde tabletler, bilgisayarlar olunca işte işler geri, işi gereği de mühendis de toplum içerisinde çok fazla olunca, çocuklar da küçük yaşlardan itibaren anaokullarında robotik kodlama tarzı, kodlama, bu kavramlar zihnimize yerleşince, bir programlama kafamıza yerleşince, işte çamaşır makinesi programlama, bulaşık makinesi, o bu hayatımızın her alanında programlama girince anne babalığı da bir programlama, bir kodlama, istediğimiz gibi çocuklarımızı kodlayabileceğimiz, programlayabileceğimiz, şekillendirebileceğimiz, tırnak içinde söylüyorum, bir alet gibi görüyoruz. Yani anne baba diyor ki dil bilen, şu şu yetenekleri olan, bu özellikleri olan, şu okullara gidecek, fen lisesine gidecek, şu üniversiteye gidecek, şu bölümü kazanacak. Abi haklısın, iyi, güzel, bilgisayarda programlama yapabilirsin de çocuğu programlama şansın yok. Çocuğun programını yaratıcısı yapmış. Başka birinin bu programlamayı yapma şansı yok. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bin dört yüz sene önce diyor ki her çoban kendi sürüsünden mesuldür. Ne demek bu? Çobanın görevi nedir abi? Çoban sürüyü alır, emniyetli bir biçimde otlayabileceği, en güzel otların olduğu, karnını doyurabileceği, rahat edebilecekleri, sorun yaşamayacağı, güvende olabilecekleri bir alana götürür. Hayvanları salar, hayvanlar otlanırlar. Çoban da uzaktan izler, takip eder. Dışarıdan onlara saldıracak bir kurttur, bir şeydir gelirse engellemeye çalışır. Sürüden uzaklaşacak bir hayvan olursa onu korumaya çalışır, çağırır, bir korur ve akşam da hayırlı bir şekilde sağ salim eve teslim eder. Hani bak, anne baba evlat üçgeninde her çoban kendi sürüsünden mesul. Biz çobanız kardeşim.
Bir çoban bir koyunun bacağını kısa, dur şunu bacağını uzatayım diyebilir mi? Ben gözünü beğenmedim orada, alayım şunu da şuraya koyayım diyebilir mi? Rengini beğenmedim, boyayayım. Abi çobanın işi değil bu. Şeklini beğenmedim, dur şunun kafatasını değiştireyim. Abi yapamazsın. Yürüyüşünü beğenmedim, yürüyüşünü değiştireyim. Yapamazsın. Senin görevin bunlar değil. Senin görevin koyunun, kuzunun, koçun bilmem neresine odaklanmak değil. Onu sağ salim, rahat otlayabileceği, karnını doyurabileceği, güven içerisinde kalabileceği bir alana götürmek ve güvende tutmak. Bitti bu kadar. Tabii ki vereceklerimiz var, o anlamda söylemiyorum. Hani nasıl çoban güzel bir otluğa götürüyorsa biz anne ve babalar da İslam fıtratı üzere dünyaya gelen çocuklarımızın İslam gıdalarıyla, İslam nuruyla, İslam'ın hassasiyetiyle beslenecekleri ortamları oluşturmakla yükümlüyüz. Çocuklarımızı ona göre bir anaokuluna vereceğiz. Çocuklarımızı sohbet ortamlarına götüreceğiz. Çocuklarımızı güzel insanlarla tanıştıracağız. Çocuklarımızın arkadaşlarına dikkat edeceğiz. Bir kuzunun arkadaşı kurt olursa ne olur abi? Bir çoban kuzunun kurtla arkadaşlık yapmasına müsaade eder mi?
Son arkadaşı
Son arkadaşı olur. Ha, bugün yaşanan o. Bir çoban bir kuzunun kayanın tepesinde sağda solda böyle kayalıklarda, uçurumlarda dolaşmasına müsaade eder mi? İster mi? Aileden, yuvadan, ekipten uzaklaşmasına müsaade eder mi? Aynı şey işte yani. Al sen çobansın, koru, muhafaza et. Doğru insanlarla arkadaş olmasını sağla. Güzel ortamlara götür, güzel insanlarla tanıştır, güzel ahlaki değerleri kazandır. Yediği içtiği helal olsun, helalinden besleneceği kaynaklara yaklaştır onu. Alır almaz artık bak sen götürdün, tutup da koyunun kafasını zorla otu yedirebilir mi bir çoban abi? Ama o ortama götürmekle yükümlüsün sen. Şimdi biz anne ve baba olarak küçük yaştan itibaren çocuklarımızı programlamaya çalışıyoruz. Kendi zihin dünyamızda bir çocuk modeli var. Hayal ettiğimiz bir evlat modeli var. Abi benim çocuğum şöyle olacak. Abi yapamazsın sen. Beceremezsin. Altından kalkamazsın. Sonra depresyona giriyorlar. Bunalıma giriyorlar. Bir geliyor çocuk üniversiteye, bir bakıyorsun hiç de hayal ettiğin gibi bir çocuk çıkmıyor. Onca emek nereye gitti? E gece gündüz beraber. Şimdi öbür tarafta bizim anne ve babalarımızın yaptığı oydu. Aynı bir çobanı gözlemlediğin zaman nasıl ki bir sürü üzerinde etkisi çok nadir görünüyorsa, değil mi? Aynı şekilde ya baktığın zaman sürüler kendileri gidiyor. Otluyorlar, serbestler. Akşam sanki kendileri geliyor. Ama bir çoban var. Onun bir işareti, bir sesi, değil mi? Aha, bir şey söyler böyle. Bir kaval çalıyor, <laughs> değil mi? Bazen bir ıslık çalıyor. Aa, ben şahit oldum ya. Ya bir ıslık çalıyor, kangal köpeği, çoban köpeği hemen gidiyor fişt, sürüyü alıyor geliyor abi. Bir ıslık çalıyor, sürüler toparlanıyor. Bir şey yapıyor. Bak hareket, konuşma falan yok. Değil mi bu ya? Böyle.
Baktığım zaman hayatlarında yok çoban. Ama aslında inanılmaz bir şekilde onların bütün hayatını şekillendirme noktasında en aktif rol. Bizim anne babalarımız da öyleydi Hüseyin. Müdahale etmeleri gerektiği yerde ederler. İlkokulda ben biraz tembellik yaptım böyle. Arkadaşlar falan filan. Babam geldi dedi ki oğlum ben senin okumanı istiyorum dedi. O, ben okumadım dedi. İlkokul zor bitirdim. Ben senin okumanı, okuman için de hani klasik bir cümle ama ceketimi satarım. Varımızı, yoğumuz, neyimiz varsa satarız. Gerekiyorsa eve ekmek almayız, biz seni okuturum ben seni dedi. Ha okumazsan dedi, fabrika seni bekliyor dedi. Gelirsin işçi olarak çalışırsın dedi. Çekti gitti, sen bilirsin. Bak çok net. Oğlum okuman lazım. Hadi yakışıklım, hadi tatlım, şöyledir, böyledir falandır. Şöyle. Abi çok net. Siyah beyaz.
Yani doğruyu yanlışı sonuçlarını söylüyor ve e, iyi doğruyu ayırt etmeyi çocuğa bırakıyor.
Bitti. Bitti. Ama bir de orada o söz niye etkili Hüseyin? Bak o niye etkili? Her gün bunu söylese etkisi olmaz.
Hmm.
Her gün çalışman lazım, okulu kazanman lazım, senin okuman lazım, senin adam olman lazım, mühendis olman lazım. Biz gece gündüz çalışıyoruz baksana. Abi o zaman çocuk da artık bu çok bir anlam ifade etmiyor. Ama öyle bir anda çıkıyor ki karşına ve öyle bir cümle söylüyor ki bu cümle alıyor başka yere götürüyor. Ama bugün anne babalar çok söylüyorlar. Ne söylediklerini kendileri de bilmiyor. Ama çok söylüyorlar, çok konuşuyorlar.
Bir de tutarlı doğru söylüyor galiba hocam.
Tutarlı.
Yani mesela babanız öyle söylediyse hakikaten o işin sonu fabrika demek.
O. O aynen öyle biliyorsun. <laughs> Tamam mı? Alternatif yok. Ya şimdi şöyle, aa işte oğlum okutmam. Abi çocuk diyor ki ya kaç tane ev var, araba var diye. Gece gündüz benim için çalışıyor. Ne yapacaklar diyor. Özel üniversite nerede vermeyecek beni diyor. Ha. Çalışmasam diyor sana ekmek yok diyor. Ne yapacak diyor. Ölünce diyor hepsi bana kalacak diyor. <laughs> Tamam mı? Bir an önce ölsünler diye dua ederim hocam diyor yani. Abartı gibi geliyor ama öyle çocuklar biliyor. Abi çocuklar, bizim anne babalarımız hayatımızın en önemli noktalarında sahneye çıkıyorlardı. Abi hani böyle filmlerde de vardır ya, çıkar öyle bir cümle söyler ki hani o cesur yürekte e, çıkıyor diyor ya, ilk savaşta korkunç bir orduyla karşılaştıklarında kaçmaya çalışırken ya bir gün hepimize ölüm gelecek diyor. Bugün buradan çıkıp giderseniz bir gün yattığınız yatakta, mealen söylüyorum, yatakta ölüm sizi bulduğu zaman sıcak yataklarınızda o gün bu meydanda erkekçe savaşıp ölmeyi tercih edecektiniz. Ama o gün geç olacak gibi mealinde. Hani Yavuz Sultan Selim Han'ın da o Mısır seferinde değil mi? Asker artık homurdanmaya başladığı zaman çıkıyor diyor ki hani İstanbul'a memleketine dönmek, sıcak yatağını özleyen varsa dönebilir diyor.
Hanımını özleyen, sıcak yatağını özleyen, evini özleyen varsa dönsün. Ben diyor gidiyorum diyor Mısır çöllerine. Yani müthiş bir konuşma yapıyor tabii. Biz burada öylesine söylüyoruz. Asker galyana geliyor. O sözden sonra kimse döner mi abi sıcak yatağına? Bizim anne ve babalarımız da yani bir hata yaptığımızda, bir yanlış yaptığımızda öyle bir meydana çıkışları vardı ki o duruş, o şahsiyet, o sözler, o cümle, samimiyet, yalan yok, riya yok, numara yok, üç kağıt yok, pedagoji yok, formasyon yok, psikoloji yok. Yani bugünkü aman efendim cümlelerinize şöyle dikkat edin de değil abi. Diyor ki çocuk uçurumun kenarında. Benim müdahale etmem lazım. Kurt geliyor kuzuyu kapmaya. Diyorsun ki kuzucuğum, yavrum, çoban diyecek ki bak birazdan kurt gelecek. Eğer sen şunu yapma lan geliyor geliyor yiyecek bitirecek. Ve ne yapar? Çoban köpeğine talimatı veriyor. Zaten çoban köpeği kuzu neyse. Ya şimdi bizim anne babalarımızın da eyvallahı yok Hüseyin. Çok net der yani. Az varlar, öz varlar. Az konuşuyorlar, tam konuşuyorlar. Bugünküler gibi roman yazmıyorlar. Atasözü söylüyorlar. Yazmış bizimki, söylüyorlar şimdi. Allah, hepsi çocuk eğitiminde uzman. Bütün anneler muhteşem anne. Yani bugün Türkiye'nin en iyi psikoloğundan, pedagogundan, psikiyatristinden çocuk eğitimi daha iyi biliyor. Bütün anneler. Bilmedikleri şey yok.
Bir de herkesten bir şey duyuyorlar ya hocam. Yani biraz onu uyguluyor, biraz onu uyguluyor derken birazcık çorba oluyor.
Onu daha önceki ilk programlarımızdan hani bizim de bunu yapma sebeplerimizden bir tanesi o.
Evet.
Anne babaların kafasının karışık olma nedenlerinden bir tanesi de bu diye kulağa anlattığımız için tekrara girmesin diye girmeyeceğim oraya. Bunların da etkisi var. Ama işte orada anne ve babanın beyin modlarını bir değiştirmesi lazım sevgili kardeşim. Tamam mı? Bunu bir değiştirmesi lazım. Yani biz programcı değiliz. Biz çocuklarımızın kaderini belirleyen haşa insanlar değiliz. Ama kaderine müdahale etme şansımız yok. Biz çobanız. Haddimizi bileceğiz. Ama çobanlık basit bir şeydi. Bütün peygamberler çoban. Mesleği var. Birçok peygamberin hayatına baktığımızda bir dönemini çobanlıkla geçirmişler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da dahil. Çobanlık çok önemli. Ben hatta bazen diyorum yani şirket yöneticileri, şirketleri olanlar, büyük firmaları olan dostlarıma diyorum çocuklarınız küçük yaşlardayken mutlaka çobanlık yaptırın. Ya abi iyi çobanlık yapın. Gitsin ama iki yüz, üç yüz, beş yüz büyükbaş hayvan, efendim koyun gütsün. Hani bir gün falan da değil ha. Çobanlık yapsın şöyle üç ay, beş ay. Keşke götürsen bir çobanın yanında bir yıl çobanlık yapsın. Sorumluluğu da ver ona. Bak gelsin şirketi nasıl yönetiyor. <laughs> Tamam. Büyük baş yöneten adam, büyük başları götüren adam diğer büyük başları da hallediyor abi yani kusura bakma şimdi biraz şey bir ifade oldu ama çobanlık basit bir meslek değil yani çobanlığı hani böyle e, basite algılayacağımız bir durum değil yani. Bunun, bunun farkına varalım yani sevgili kardeşim. Ama çobanlık çok önemli bir meslek. Anne baba olarak da biz de haddimizi bilerek çobanlığı küçümsemeden çoban. Sen psikolog değilsin. Şimdi bugün anne baba psikolog, pedagog, eğitimci, öğretmen. Ya abi öğretmenlik görevini de sen almışsın. Koç, danışman, abi, abla. Yok yok. Psikiyatrist, doktor. Bütün meslekler var yani. Anne baba. Ya sen bir haddini bil de. Bir kenara çekil. Bir dur. Bir sakinleş. Akacak kendi yolunda. Sen müdahale etmen gerektiği noktada çık müdahale et. Orada bunu yaptığın zaman da işte o zaman bir anlam ifade ediyor. Bu programımızdaki konumuz bu olsun. Anne babalar çoban olun, sürünüze sahip çıkın, evlatlarınıza lütfen sahip çıkın. Şu an kurtlar artık ortada. İşin vahim tarafı ne biliyor musun sevgili Hüseyin? Kurtlar saklanır, tilkiler saklanır biliyorsun, böyle kendilerini gizlerler, hiç beklemedikleri anlarda çıkarlar, tuzak kurarlar. Bugün buna ihtiyaç olarak bile görmüyorlar. Ortadalar, meydanlardalar, evlerimizin içindeler, çocuklarımızın elindeler, efendim A V M'deler, okullardalar, sokaktalar, kafelerdeler. Gecenin ikisinde, üçünde çocuklarımız neredeyse onların karşısına oturmuşlar ama biz bunun farkında değiliz. Gizlenme ihtiyacı bile artık hissetmiyorlar. Bu anlamda elimizdeki o çobanların elindeki değnek gibi efendim sağlam bir değneğimiz olsun. Her an efendim teyakkuzda olalım ve evlatlarımızı Rabbimizin rızasına uygun insanlar olacak şekilde yetiştirme noktasında gayret ve çaba sarf edelim. Haddimizi bilelim, haddimizi aşmayalım diyorum. İnşallah programımızın devamında da bir sonraki programımızda da anne babaların, ebeveynlerin çocuklarıyla hatıra biriktirmeleri noktasında dilimiz döndüğünce de bir şeyleri aktarmış olalım. Yine biraz tansiyon yüksek oldu. Hakikaten yani bunun altında yatan şey sokaktayız, mahallelerdeyiz, okullardayız, ebeveynlerle beraberiz, gözlemliyorum. Kendi çocuklarım var, anaokuluna giden var, ortaokul var, lise var, üniversite var. Hayatın her kademesinde çocuk var ve bir taraftan da onlarla beraber de olduğumuz için, sahada da olduğumuz için anne babaların o telaşını, kaygısını görüyoruz. Yazıyor yani e, okul, sınav, T Y T, A Y T, L G S, kaygılar. Ya bunların kaygısını yapma. Sen bunlara bir şey yapamazsın.
Bunu bil. Ama asıl yapacakların bir kenarda duruyor. Bunları ihmal etme diyoruz. Bu haftada sevgili Moskito Yayınları'nın sponsorluğunda siz kıymetli dostlarımızla beraber olduk kıymetli dostlar. Efendim, okullar tatil oluyor ve önümüzde muhteşem bir yaz ayı. Bizi bekleyen güzel bir yaz dönemi var. Elbette sevgili genç kardeşlerimiz eğlenecekler, dinlenecekler. Sevgili anne babalar, birçoğunuz hocam ilkokul, ortaokul, okul öncesi çocuklarımız için harika kitap tavsiyelerinde bulunuyorsunuz. Ama bizim liseye giden çocuklarımız var. Onların da okuduğunda gönül ve zihin dünyalarına hitap edecek, gelişimlerine katkı sağlayacak kitaplarınız yok mu diyordunuz. Moskito Yayınlarından çıkan size, çocuklarınıza, efendim lise öğrencilerimize tavsiye edeceğimiz dört güzel kitabımız var. Onlardan bir tanesi altı gencin kaleme aldığı Vera, muhteşem bir bilim kurgu. Efendim bizim kaleme aldığımız yirmi dört güzel insanın hayatı bugün gençlere ne ifade ediyoru anlattığımız bir hayatı okumak ve gerçekten kalemine benim de bayıldığım, her okuduğumda keyif aldığım kıymetli edebiyatçımız Emine Şimşek'in kaleme aldığı iki güzel kitap Kendini İnşa Et ve Hikayem Devam Ediyor. Bu yaz liseli gençlerimizin elinden bırakamayacakları dört güzel kitap. Bu arada şunu da söyleyeyim, anne babalar sizler de keyifle okuyabilirsiniz. Yaza özel yüzde elli indirimli özel bir kampanyayla bu güzel kitaplar sizi bekliyor. Allah'a emanet olun.
Sıtkı Aslanhan'la Bu Çağda Aile Olmak sona erdi.